Değerli basın mensupları, geçen hafta yapmış olduğum basın açıklamasında sizlere ODTÜ yolu diye bilinen e, ve Dumlupınar ve Mevlana Bulvarı bağlantısı olan ve ODTÜ güzergahından geçen yolla ilgili olarak bir takım usulsüzlükleri açıklamaya devam edeceğimi söylemiştim. Bugünkü basın toplantısında da gene e, bununla ilgili bazı saptamaları ve bazı usulsüzlükleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şöyle ki geçen hafta hatırlayacağınız gibi bu yolla ilgili olarak, söz konusu yolla ilgili olarak ihale sürecindeki usulsüzlüklerden bahsetmiştik. Yani belediye meclisinde onay alınmadan, askı süresi gerçekleştirilmeden, halkın görüş ve önerileri alınmadan ihalenin gerçekleştirildiğini söylemiştik. Hatta öyle ki ihale onaydan tam bir yıl önce gerçekleşmişti. yüzüncü Yıl ve Çiğdem Mahallesi sakinleri bizim yaptığımız bu basın açıklamasından sonra ihale süresiyle ilgili olarak bir ihale süreci ve ihaledeki firmaya yönelik olarak bir dava süreci başlattılar. Şu anda bu, ihale, bu dava Ankara onuncu İdare Mahkemesi'nde görülmeye başlanmış durumdadır. Bunu da bilgilerinize sunarım. Değerli basın mensupları, dava konusu olan yola ilişkin olarak daha önce de belirttiğim gibi bu yol Çiğdem Mahallesi ile yüzüncü Yıl Mahallesi'ni ortadan yararak geçmektedir. Yani daha öncesinde sabah uyandığında kuş sesleri duyan mahalle sakinleri bundan sonra trafik gürültüsüyle uyanacaktır. Gene daha öncesinde temiz bir hava soluyan mahalle sakinleri bundan sonra egzoz gazı soluyacaktır. Ayrıca birinci derece sit alanı olan ODTÜ ormanlarından da geçecek olan yol yaklaşık beş bin kadar ağacın da kesilmesine neden olacaktır. İşte zaten mahalle sakinlerinin tepkisini çeken konular da bunlardır. Özellikle kalabalık yolların çevresinde yaşayan mahalleliler aşırı derecede hava kirliliğine maruz kalacaklardır. Yolun geçeceği güzergahtaki bölgelerde nitrojen dioksit ve partikül madde düzeylerinin artacağına, kalp ve dolaşım hastalıklarına, akciğer, karaciğer, dalak ve kanı etkileme tehlikesi olunacağına dikkat çekilmektedir. Ankara yıllardır özel araç kullanımının azalmasını, raylı sistemler gibi toplu ulaşım araçlarının kullanımının yaygınlaşmasını sağlayacak ulaşım politikalarını tercih etmeyen bir belediyecilik anlayışıyla yönetilmektedir. Geçen hafta da sizlere açıklamıştım. Trafik sorununu çözmenin temel yöntemi e, toplu taşımacılıkta raylı sistemlerin oranını arttırmaktan geçmektedir.
Ancak bu yapılan yol çalışmaları, yeni yollar eklenmesi Ankara'nın trafik sorununu çözmemekte, sadece sorunu bir yerden alıp başka bir yere taşımaktadır. Ayrıca açılan yollar özel araç kullanımını da teşvik etmektedir. Söz konusu yol projesiyle ilgili yok sayılan önemli bir ayrıntı daha var. Şimdi sizlere bunu açıklayacağım değerli arkadaşlar. Bakın, bu yol projesi iki bin üç onaylı uygulama imar planına göre devlet yolu niteliği taşımaktadır. Bu nedenle çevresel etki değerlendirmesi yönetmeliğinin ek birinci listesinin dokuzuncu maddesinin C bendi, sekiz şeritten oluşması dolayısıyla Ç bendi ve ÇED yönetmeliğinin yedinci maddesi gereğince çevresel etki değerlendirmesine tabidir. Yani bu ihale yapılmadan önce ÇED raporunun hazırlanması zorunluluğu vardır. Peki ne demek bu zorunluluk? Bunu da açıklayayım sizlere. Bu proje çevresel etki değerlendirmesi raporu kap-, yönetmeliği kapsamındadır ve yine aynı yönetmeliğin altıncı maddesinin üçüncü bendi uyarınca bu yönetmeliğe tabi projeler için çevresel etki değerlendirmesi olumlu kararı veya çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir kararı olmadığı sürece bu proje gerçekleştirilemez. Hiçbir teşvik, hiçbir onay, hiçbir izin, yapı ve kullanım ruhsatı verilemez. Proje için yatırıma başlanılamaz. Hele hele proje için asla ve asla ihaleye çıkılamaz. Yani faaliyete ilişkin ÇED raporu hazırlanması ve ÇED olumlu kararı alınması bir zorunluluktur. Ancak böyle bir süreç gerçekleşmemiş olmasına rağmen ÇED süreci işletilmeden ihaleye çıkılmış ve yol inşaatına başlanılmıştır. Bu eksiklik özellikle tabii ODTÜ öğrencilerini, ODTÜ çalışanlarını, ODTÜ öğretim üyelerini, Çiğdem ve yüzüncü Yıl Mahallesi sakinlerini e, çok endişeli hale getirmektedir. Kendilerini bir belirsizlik, güvensizlik ortamı içerisinde hissetmektedir. ÇED olumlu kararı alınmadan yol çalışmalarına başlanması, yolun zararlarının neler olacağının bilinmemesine, aynı zamanda yoldan kaynaklı çevresel etkilerin idari tarafından da tamamen yok sayıldığına, göz ardı edildiğine işaret etmektedir. Sevgili basın mensupları, Ankara'nın çilesi diyoruz. Ankara'nın çilesi olan Büyükşehir Belediye Başkanı hatırlayacağınız gibi televizyonda çıktı. Ben ne zaman halka sordum ki şimdi sorayım ifadesini utanmadan kullandı. Bundan en ufak bir rahatsızlık duymadan kullandı. Kendisine buradan hatırlatmak isterim. ÇED yönetmeliği gereğince kendisi Ankaralılara bunu sormak zorundadır.
Siyaset üretmek üzerine, e, siyaset üretmek yerine laf üretenler, bakın bir tek yolun inşaatında bile birçok hukuksuzluğa yol açabilmektedir. Üstelik de kamuoyunu yalan yanlış bilgilerle yönlendirerek aldatmaktadır. Ben önümüzdeki günlerde de gene bu yolla ilgili olarak bazı hukuksuzlukları, bazı hak ihlallerini açıklamaya devam edeceğim. Şimdi sözlerime son verirken Ankaralıların hak ettiği gibi bir yönetimle yönetilmesi umuduyla diyorum ve sorularınızı bekliyorum.
Başka bir konuyla ilgili olabilir mi efendim?
Olabilir tabii ki.
Ee, dün Suriye'nin helikopteri biliyorsunuz düşürüldü.
Evet.
Ee, Suriye bu olayın e, Türkiye'nin yaşanan gerginliğin tırmandırılması için yaptığını ifade etti. Ankara'da bunun tam tersini savunuyor. Sınır ihlalinden bahsediyor. Sizin değerlendirmeniz nasıl olur?
Şimdi Türkiye'nin burada duracağı nokta Suriye ile ilişkilerin siyasi mekanizmalarla çözülmesi yolu olmalıdır. O yüzden artık bizlerin savaş çığırtkanlığını bir yana bırakması gerekir. Ee, zor olan aslında her koşulda başı, barışı savunabilmektir. Bizim buradaki duruşumuz barıştan yanadır. Peki, başka sorusu olan yoksa teşekkür ediyorum. Bir de şunu ekleyeyim arkadaşlar bitirmişken aslında. E, dün yaşanan bir takım e, açıklamalardan yola çıkarak e, görüyorum ki hukuksuzluklarını bazıları böyle öğrencileri provoke ederek, öğrenci olaylarını teşvik ederek adeta örtbas etmeye çalışıyor. Bizler dün olduğu gibi bugün de şiddetin karşısındayız. O yüzden de öğrencilerimizden birinin bile kılına bir zarar gelmesini istemeyiz. Ama işte sonbaharda olaylar çıkacak, okullar açılıyor, birçok olaylar yeniden canlanacak diyerek sürekli böyle provokasyonlar yapanlar şunu unutmasınlar. Onlar da bu olayların bir parçasıdır. Onlar bu provokasyonları yaparak bu olayları teşvik etmektedir. Onun için şapkalarını önüne alıp düşünmelerinin zamanı gelmiştir. Teşekkür ederim.